Merhaba millet. Türk Sırları kanalına hoş geldiniz. Barış Baktaş, evliliğinin neden kötüleştiğini televizyon programında anlattı. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Başarılı oyuncu Barış Baktaş, geçtiğimiz günlerde katıldığı bir televizyon programında evliliğiyle ilgili hayranlarına samimi açıklamalarda bulundu. Baktaş, güzel Gülüm'le evliliğinin neden bozulduğunu detaylı bir şekilde anlattı. Barış Baktaş, programa ilişkin yaptığı açıklamada, Gülüm'le geçirdikleri süre boyunca yoğun iş temposu nedeniyle birlikte yeterince vakit geçiremediklerini belirtti. Oyuncu, bu durumun ilişkilerini olumsuz etkilediğini ve zamanla aralarındaki bağın zayıfladığını belirtti. Barış Baktaş, medyanın ve yaptıkları işin kendilerine sürekli uyguladığı baskı ve yoğunluk nedeniyle özel hayatlarını düzenli bir şekilde sürdüremediklerini belirtti. Çiftin birbirlerine vakit ayıramamasının ilişkilerini olumsuz etkilediğine inanan Barış Baktaş, bu zorlu sürecin sonunda evliliklerinin karşılıklı olarak sona erdiğini açıkladı. Ayrıca Barış Baktaş, yaşadıkları sorunların iş yüküyle sınırlı olmadığını, zamanla farklı beklentilerin ortaya çıkması, ilişkinin başlangıcında duyguların azalması gibi faktörlerden de kaynaklandığını belirtti. Ancak her iki tarafın da karşılıklı anlayış göstermeye çalıştığını vurguladı. Barış Baktaş'ın bu açıklamaları magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı ve hayranları arasında merak konusu oldu. Öte yandan Baktaş ve Gülüm'ün ayrılığına ilişkin detaylı bilgiler de çiftin özel hayatına ilişkin merak edilen konular arasında yer alıyor. İşte videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kal.